Ekibine yani sezon başından beri bu takımın kurulmasında ve bu zamana kadar verdikleri emeklerden ötürü onlara da çok teşekkür ediyorum. Şu anda biz buradayız. Kocaelispor'un hedeflerini biliyorum. Sezon başından çıktıkları bu yolun sonunda ne istediklerini biliyorum. Bu hedefte inşallah en büyük katkıyı da bu kalan sezonun üçte birlik bölümünde bizler tarafından takıma ve camiaya veririz. Ve özlenen bu hedefe hep beraber ulaşırız diye düşünüyorum. Onun için de elimizden ne gerekiyorsa fazlasıyla yapmaya hazırız. Yani artık burada Kocaeli camiasını tanıyorum. Yani futbolculuğumdan beri büyüklüğünü biliyoruz. Süper Lig'de yıllarca oynamış. Ondan sonra en dibi görmüş ve bir daha artık en üstün gene bir altına gelmiş bir şekilde inşallah yine bu yolda herkesin kalbinden geçen hedefe hep beraber ulaşmak hedefimiz. Allah bizlere nasip etmeyi inşallah nasip eder. Bu hedefe ulaşmaya hep beraber. Her iki taraf için de, benim için de, kulüp için de, camia için de hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle artık transfer dönemi bitti, her şey bitti yani. Elimizde kadromuz bu. Ama dışarıdan bakıldığında tabii ki içeride daha bugün çalışmaya başlayacağız. Dışarıdan benim ve benim devamlı görüştüğüm, konuştuğum herkesin bu ligin iyi kadrolarından biri oldu Kocaelispor'un. Dışarıdan herkesin ortak fikri bu. İyi kadrolarından biri oldu. Artık dediğim gibi biz elimizdeki kadromuzu en iyi şekilde maksimum verimi alarak kullanmak. Çünkü benim hedefim bundan önceki takımlarımda da öncelikle oyuncu bireysel olarak oyuncuları yukarı çekmek. Çünkü oyuncuları otomatikman yukarı çektiğimizde takımı da yukarı çekmiş oluyoruz. Onlara verebildiğimiz katkıyı vermek, bir bütün olarak, bir olarak düşündürüp artık dediğim gibi bu kadroyu alabildiğimiz verimin maksimumunu almak için elimizden geleni yapacağız. Bugün itibariyle başladıktan sonra inşallah onu da başaracağız diye düşünüyorum. Ya şimdi şöyle bir şey, bu hedefe tek başımıza gidecek bir yol değil bu. Bu taraftarıyla, yönetimiyle, camiayla gidecek olan bir yol. Burada artık biz buraya geldiğimizde artık bu süreçte, bu kısa süreçte sabır biz yapabildiğimizin en iyisini yapacağız hep beraber. Samimiyetle bir bütün olursak bu hedefe gideriz. Çünkü şampiyonluk tek futbolcu grubuyla ya da yönetim grubuyla ya da hoca grubuyla, ekibiyle olacak bir şey değil. Burada hep beraber camia ile başarmamız gereken bir şey. Yani çünkü bizim artık önümüzde bir hedef var. Bu hedefe sabır edilecek bir şey yok. Çünkü biz burada 3 aylık bir sürecimiz var. Biz en kısa sürede dediğim gibi oyuncularımızdan alabileceğimiz en maksimum verimi alıp oyunumuzu daha yukarıya çekmeye çalışmak, buradan daha yukarıya çekmeye çalışıp Beraber bu hedefe ulaşmak, bu hedefe nasıl ulaşırız hep beraber yaşayarak göreceğiz. Yani şu anda 3. sıradayız. İkinci ile 3 puan var. Altımızda 1 puan, 3 puan var. Bu lig her şeye gebe bir lig. Yani sonuçlara çok açık bir lig. Her an çok sakin kalıp yani tamamen kendimizi sahanın içine, çizgilerin içine odaklayarak, işimize odaklayarak hiç yılmadan, moralimizi bozmadan hedefe kilitlenmemiz lazım. Daha önce ben oyuncu olarak da bu ligde Antalyaspor'la şampiyonluk da yaşadım. O zaman da aynıydı. Yani dediğim gibi her sonucu açık olduğu için yılmadan hep iyi çalışıp kendimizi oyun olarak yukarı çekip hedefe ulaşmak için ne gerekiyorsa yapmamız lazım.